Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok güzel bir yerdeyiz. Bugün Yalımköy'deyiz değil mi abi?
Yani ki evet.
Ali Usanmaz abimizin yanındayız. Ee, Murat abimiz, Murat Elinç abimizin vesilesiyle gelmişiz.
Murat abi.
Bak kendisi oraya kaçıyor ama yapacak bir şey onu çekebilirsin.
Kaçma kaçma.
Murat abi gel abi gel. Şimdi Ali abimizin mu- muazzam güzel kuşları var. Kendisi de Mardin'de ikamet etmiyor.
Ben İstanbul'da kalıyorum ama burada besliyorum onu.
Yani beş tane Ali abimiz İstanbul'da <coughs> tekstil işiyle uğraşıyor.
Aynen tekstilciyim.
Yani yılda iki sefer buraya geliyor. Ka kar, e, kardeşi kuşlarına bakıyor.
Sadece yem bırakıp kapı, kapıyı kapatıyor. Başka bir şey yok.
Bir de birkaç gün uçurup zevkini neşeni alıyorsun gidiyorsun.
Yem veriyor. Ben geldiğim zaman uçuruyorum. O uçurmuyor.
Evet.
Ben yazın geldiğim zaman onları uçuruyorum.
Evet abi.
İşte zevkim için onları besliyorum.
Biliyorum abi. Sen kaç yıllık kuşlarındır? Ortalama.
Vallahi, vallahi ortalama yani
Irk, ırk soy olarak bahsediyorum ha.
yirmi yirmi zaten İstanbul'a gittiğim zaman doksan dörtte gitmişim. O zaman da beri benim kuşlarım var.
Evet. Yani doksan dörtten bugüne kadar bu kuşlar sendedir.
Kuş, kuşlarım var evet.
Tamam abi, çok güzel. doksan dörtten
Köydeydi, ondan sonra buraya getirdim. Öbürü yukarıya getirdim, ondan sonra buraya getirdim.
evet, doksan dört yılından bugüne kadar bunları besliyorsun.
Aynen, aynen benim kuşları besliyorum.
Doğru mu abi? Bismillah diyelim. Hele bir de anahtara bakın ya. Orijinal eski Mardin ayakları.
Ama böyle ol, böyle olmasa olur mu?
Yemin ederim bakın. <laughs> Abi bismillah diye başlayın. Hadi içeri gidelim. Şimdi bakalım bize ne kuş verecek Ali abimiz. Ama Murat sana çok teşekkür ederim abi.
Baş tacısınız, hoş geldiniz.
Canımsın. Eyvallah, hoş bulduk abi. Şimdi Ali abi. Bismillah diyelim. Abi gel kameraman gel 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 bakalım, çek çek içeri. Önce çek içeri. Yer biraz dardır. Gel geç içeri geç içeri.
İçeri çok dardır.
Suluğu da bak hele. Tabanca kullanmış.
Ha, damacana.
Şimdi
Bak bak git içeri git. Kuşu çek böyle bir kümesin içindeyiz.
Damacana yirmi litre.
bak gel gel burada var.
Git git içeri git içeri git çek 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 çek. Abi şimdi bu güzel kuşu vereceksin bize. Biz götüreceğiz tak, takipçilerimiz bayram edecekler.
Vallahi.
Vallahi abi,
Abi bak şimdi ben burada oturacağım. Sen kuşları çift edeceksin. Hangi kuş neyin nesi de bize söyleyeceksin. Takipçilerimiz ona göre bilsinler ki ne aldığını.
vallahi bu mavi biberliden gelmedi. Ben bunu yani bana desen on milyara ben vermezdim.
Vay maşallah.
Ben yeni çıkarını burada içine verdim sana.
Bu mavi benden gelmedi. Erkek mi hazır mıdır?
Aynen.
Uçuk uçan mıdır? Değil midir?
O, o hazır değil, o terktir. Onu hiç uçurmamışım.
Bunu hiç uçurmamışsın.
Aynen.
Şimdi abi diyelim ki gel gel. Ya, gel çift çift zaman mesela soracağım. Bana marifetlerini söyle ki katılımcılarımız takip bilsinler ne aldığını.
Bunlar, bunlar uzun kaçıyor.
Uzun gidiyor.
Bunlar uzun gidiyor. dört beş taklayla çıkıyor.
Evet.
En az yirmi yirmi beş metre çıkıyor bunlar.
yirmi yirmi beş metre.
on iki sefer falan yapıyor. on iki on beş sefer yapıyor.
on iki sefer, on üç sefer, on beş sefer.
O civarlarda yapıyor.
İnişleri nasıl?
Bu inişleri zaten altı boş değil bunların.
Çok güzel.
Bu siyahlar bir de kırmızılar, bunlar fazla uzun kaçmaz. on iki on beş metre.
Şimdi çift sefer yap. Şimdi bunu, bu erkek.
Bu erkek.
Tamam, bunun, bundan dişi ver bana abi. Bismillah dedik, mavi erkekle bu kuşumuz sökük değil, alan da uçuracak. Zaten uçum için buraya koymuş. Bismillah dedik, aldık.
Ver abi ver ver ver. Bu mor mor seni mor seni kuyruk beyaz kapaklı. Dedin ya o kuş uçan kuştur. O uçan kuşu vereceksin bana abi.
Hangisi?
Mor seni kapaklı. Kuyruk beyaz mor seni. Ama kuşu almasam almasam olmaz abi.
Ha.
Alan bir de kuş da uçuracak. Ha.
Abi ben bunu full uçurmuşum. İki sene ben bunu uçurdum.
Ha. Bunu uçurmuşsun.
Ha, bunu uçurdum.
Şöyle bir çifttir. Bu sökük müdür?
O sökü değil.
Bunu, bunlar aynı damar.
Bu, bu yirmi yirmi iki sefer de yaptı. Ben bunu uçurdum.
Bu yirmi yirmi iki sefer yapmış.
Aynen ben bunu ben uçurmuşum.
Bunu sen uçurmuşsun. yirmi yirmi iki sefer yapmış. Kaç taklalı?
Bu dört beş taklayla çıkıyor yani bu inan bu belki yirmi beş metre de çıkıyor bu.
Kaç metre?
Ben ben onu uçurmuşum.
yirmi metre çıkmış. Alan da uçurabilir.
Uçurabilir kuş.
Hazır kuş.
Hazır kuştur.
Eyvallah. Bu da dişidir, sökük değil. Aynı kuşlar. Dişleri daha uzun metraj, kısa metrajdır.
Ya aynıdır mesela bunlar hepsi aynı kandır, iç içedir mesela karışıyor.
Evet.
O yüzden
Sonuçta ben soruyorum abi, alanlar bilsinler.
aynı.
Böyle bir, iki, üç kuşumuz bir çift bir erkek oldu. Gel abi yakın gel biraz daha gel gel gel.
Aslında bunu bana bırak ben uçurayım. Ben tek kalmış.
Ver abi ver ver ver.
Bu çünkü ben geçen sene de uçurdum.
Ver ver. Bu da aynı ma maviden hazır mıdır?
Aynı aynı kardeşidir. Hazırdır, kardeşidir o.
Bu uçandır.
Uçandır, evet uçurdum.
Bu hazır kuş.
Şu anda terk olmuş yani birkaç gün nefes verse o uçar.
Tamam abi ben bunu işaretleyeceğim. Bu hazır olan. İki kardeşler ikisi erkektir. Bu hazır olandır. Kuyruğunu e, tutunca sağ tarafın sağ taraftan ucunu dişimle kestim. Etti dört. Oo, bak bu siyah. Bu siyah neyin nesi? Şimdi bu siyahlara gelince.
Bu siyah. Siyah var daha onda.
Şimdi bu, bu erkek,
Bu dişi midir bu?
o dişidir evet. Bu erkek. Şimdi bu siyahlar ne yapar? Bu kanat beyazdır da güzel.
Siyahlar zaten ben sana söyledim ya on iki on beş metre arasında oynar.
on iki on beş metre sefer sayı fazladır.
Onlar en az on beş on beş yirmi sefer yapar, yapıyorlar bunu.
on beş yirmi sefer. Erkek siyah, bu damızlıktır.
Bunlar yavru yani damızlık değil, uçurmamış.
Ha, uçma oluyorlar.
Uçurma oluyor ya şimdi bunları.
Alan uçursun sök, sökecek o zaman. Doğru mu?
Tabi tabi bunlar hepsi zaten geçen senenin yavrularıdır yani.
Senin yavrusudur. Çok güzel. Bu siyah erkek kanadı beyaz. on iki on beş sefer on iki on beş metre. Doğru mu abi?
Aynen. Bu zaten yeni getirdin sen, sen beni, beni, beni kandırdın onu sen.
Bu da patlıcan dişi. Bu dişini almasaydın. Vallahi bu dişi almasaydın benim canım sıkılırdı.
Sen beni kandırdın onu zaten.
Bak. Vallahi
Adam şimdi bana geri getirdi, sen benden aldın.
böyle bir şey olmaz. Bu dişi almasaydı benim canım sıkılırdı. İnanın. Bu arka tepeye dişi büyük bir imparator bir kuştur. Almak için çok savaştık ama en sonunda aldım. Bunu da içine bıraktım. Tepeyi dişi. Allah ısrar etsin. Oo bak bak. Siyahların devamı.
Aa, siyahlar zaten ben vermiyordum. O işte onları.
O siyahlar var ya.
He. Gel abi. Gel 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 gel.
Mermi mermi o siyahlar Mardin'de öyle öyle kuşlar yok.
Gel abi ne dedin? Gel Kur'an
Mardin'de öyle kuş yok.
Gel seni göstermiyorum gel.
önemliydi konuşma gel.
Bak şimdiye kadar ben girmedim
Gel göstermiyor.
Gel gel gel.
Size bir şey söyleyeyim. Bu tepeler var ya.
Evet.
Kur'an'ıma Türkiye'de öyle kuşlar yok.
Allah'ını seversen.
Kur'an'ıma.
Ne yapıyor bunlar?
Alan, alan var ya. Alan gelip benim elimi öpecekler.
Yok yok yok.
Vallahi samimi söylüyorum.
Duydunuz arkadaşlar.
Sadece ben bu tepelere diyorum ha, bu siyahları.
Siyah bir badırcan, yani bir çikolata bir de siyahlar.
Bunlar abi bunlar, bu siyah tepeliler.
Çok güzel.
Bak o da onun kardeşidir.
Bu da.
Ya o kırmızılar hepsi bu aynı
O da onun kardeşidir.
Ne?
Kır, kırmızı onların anasıdır.
kardeştir bunlar. Onlar kardeş.
Kırmızı bunun annesidir.
O kırmızı onların çıkar çıkar da içeri dışarıda böyle şey yapsın.
Ya ya uşak biz abi bekleyemez, geçtir.
Yok yok şimdi böyle gör.
Türkiye'de böyle kuş yok diyorsun.
Kur'an'ma yok.
Senin ismin nedir abi?
Kur'an fesih.
Fesih abi.
Kur'an'ma öyle kuş yok.
Takım siyah. Duydunuz arkadaşlar.
Anası da o kırmızıdır ha. Anası göster.
Annesi de ver abi. Kırmızı da ver.
Yumurta, yumurtaların
Anası o kırmızıdır ha.
Şimdi alacağım.
Ha, anası o kırmızı böyle şey yap şey yap.
yumurtaları da sana vereyim al.
Yok yok bırakmayacağım.
Bırak bırak.
Kuş kaybolacak.
Bu bu fazla uçmuyor. Bu bu
Yok yok bırak bırak.
Bu dişi mi erkek mi?
damızlıktır damızlık.
Dişidir abi bırak. Anası da onların anasıdır.
Bu dişidir.
Dişidir.
Allah ısrar etsin.
Sen bırak böyle bırak.
Ya kaybolur bak.
Böyle bırak.
Yok bu uçmaz düşmez fazla uzaklara gitmez bu.
Bırak bırak abi bırak la.
Ha bıraktım. Bu siyahların annesidir.
Onların anasıdır.
Babası hangisi?
He?
Babasına vereceksin o zaman.
Babası da siyahtı, babası gitti.
Nereye gitti?
Gitti babası gitti, kayboldu.
Haybo. Ben şimdi yakalamayacağım onu. Ha gitti kuş. Ben sana söylüyorum abi, sen beni dinlemiyorsun.
Geldi geldi gel. Geldi
E dur
Yok gitmez gitmez.
geldi
dur dur onu şey yap.
Tamam o gelsin, o gelsin.
geldi geldi.
Şimdi gelecek dur dur çık çık oraya.
Yumurtanın üstünde
Ver abi, ben şimdi babalarını alacağım. Ben bilirim babaları nerededir.
Baba.
Ben tahmin ettim babaları nerededir. Alacağım babalarını. Ver abi kırmızı sen dişiyi. Tabii.
Neydi?
Arkadaşlar kırmızı dişiyi aldık. Biraz sonra babalarını alacağız. Babaları da bizi kümestedir. Onu da gördüm ben. <laughs> Evet.
valla hepsi bunlar kırmızı kırmızı siyah beyazlar hepsi bunlardan geldi.
Tamam. Tamam. Şimdi bu ne?
Bu da aynı bunlardandır yani.
Bu da siyahdan çıkmadı.
Siyahdan çıkmadı.
Çakmaklı erkek sökük müdür abi? Oo, annesi fotokopisidir ha. E, tüydedir, başındakileri eksiktir. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bununla birlikte eti on. Eti on. Evet. Fesih abi gel gel gel. Lan ver lan.
Bak bu yarıdadır.
Bu, yar, bu yarım kalmış.
Yarım kalmış. Bu daha uçmamış.
Kara erkek. Ay maşallah.
Bu da tabi tabi hepsi uçurabilir bunlar.
Alan bunu uçurabilir o zaman. Şimdi diyelim ki bunu uçurdular. Tamam abi.
Evet.
Sen kuşlara hakimsin. Yani biliyorsun.
Tabi tabi. Biliyorum.
doksan dörtten bugüne kadar besliyorsun.
Aynen.
Alan bu kuşu uç, şimdi bu kuş yerde kalmış. Bu kuşu uçuran adam devamını getirirse mesela ne görecektir?
Sana dedim ya ortalama on
Ortalama ben bilerek soruyorum ki takipçilerim önemlidir. Bilmesi lazım.
on beş yirmi metre gider bunlar.
Evet.
En az on iki on beş metre yapar. Ee, sefer yapar.
Kaç takla? Kaç? on iki on beş sefer.
dört dört beş taklayla gidiyorlar.
Çok güzel.
Bak mesela bunlar kısa gidiyor ama bunlar bol tapalı. Bunlar bol seferli.
O da o siyahlar siyahın kardeşidir ha.
Bol sefer.
Bu da aynı aynı o şekeri mesela bu siyahın kardeşidir.
O şekeri.
O kırmızının kırmızının yavrusu.
Bu da siyahın kardeşidir. Kırmızının dişinin yavrusudur.
Aynı.
Bu da genç. Bu çift tepeli.
O da gece bunlar şimdi uçurabilir yani. Ben zaten iki gündür nefes verdim. Böyle bir tur atıyorlar.
Çok güzel. Maşallah. Şekeri erkek. Çift tepeli. Bu da Fesih abi gel.
O siyahın kardeşleridir.
Bu Türkiye'de böyle kuş yok.
Türkiye'de öyle kuş ben bunda göremiyorum vallahi. Bak ben eski kuşlar, kuşlardanım.
Böyle kuş yok dediğin. Evet.
Bak Murat biliyor. O, o siyah tepeliler.
Çek onu çek.
O siyah beni çekme.
Çek çek çek.
Çek çek çek. Ne onu çekeyim.
Yok beni çekme. O siyah tepeliler.
Bunlar siyahın kardeşidir. Türkiye'de böyle kuş yedi, dedi, yok dediği kuşların kardeşidir. Alan kişi uçuracak, gözüyle görecek. Doğru mu abi?
Aynen.
Evet, onu aldık.
Ha bu da o çakmaklının kardeşi yavrusudur.
Bu çakmaklının kardeşidir. Yavrusudur. Çok.
O siyah da o düz siyah onlar da kardeşidir. O siyah düz.
Ha bu var ya ben kendime bırakacaktım bunu.
Evet.
Bu ne oldu buna?
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz.
O da onların kardeşidir. O düz olan.
Bu da siyahın kardeşidir. Ver.
O da onların kardeşidir.
Tamam.
Ben özellikle bunu kendime bırakacağım. Öyle bir sert çok güzel.
Bu Mardin, Mardin paçalı da biraz hafif tırnak üstü var arkadaşlar. Bu da aynı siyah kardeşi, doğru mu abi?
Aynen aynen.
Tamam.
Annesi o kırmızı olandır.
Annesi kırmızı olandır. Tamam. Böyle siyah yok dediğin kuşlardır. O sözünü özellikle yazacağım. Ver abi, ver abi, ver abi. Geçtir. Saat altı.
Al kırmızılı yumurtaları getireceğim atayım.
Ara atma abi, kuşun altına at.
He?
Ver abi siyah. Bu siyah da dişi.
Bilmiyorum bunu.
Vay maşallah. Siyahlardan bir dişi daha.
O da o da onların kardeşi.
Dişi mi abi?
Evet, bunu o miski erkeğine, kara erkeğe vuracağım.
O da onların kardeşidir.
Kuş yumurtadır hafiften ha. Bunu erkek kara erkek kara olan dediğimiz yani miskini önüne eş yapacağım. Çok güzel. iki on iki on üç kuş da saymadık.
Bunun yumurtasını atayım kırmızı.
Atma abi ya, günahtır ya.
Ne yap, ne yapayım?
Ay kulak kan olmuş abi, günah istemem.
Ne yapayım abi? Ben, ben mi oturacağım üstüne?
Günah istemiyorum. Kalmadı.
Kalmadı.
Gel çek bakayım içeriye, hepsini aldık.
Ha bak burada da yumurta var.
Ya günah yumurtayı attı ya.
Kuş kalmadı. Kuş bitti.
Kalmadı kuş, gel gel şimdi aşağı ineceğiz.
Kalmadı.
O köşede yumurta var. Yerde.
Al, alma, alma günahtır. Geç. Ali abi. Kuşun kümesimizden yaklaşık on iki on üç kuş aldık. Şimdi aşağıdaki mahzene ineceğiz. Oradan da ne alabildikse. Hadi gel abi, ineceğiz.
Onu vermem, onu vermem.
Mecbur tamamlamamız lazım.
Kaç tanedir, kaç tane götür?
Sayacağız. on iki on üç oldu. Belki de on beş olmadı ama on iki on üç diyelim. Şimdi aşağı ineceğiz. Beklemeye al abi.
Gel. Hadi gidiyoruz.
E çıkma çıkma.
Ha?
Şeyi çıkarma. Burada kal.
Araba aşağıda.
Ha, araba aşağıda mı?
Ya ağa buradadır.
Araba yukarıda. Arabayı buraya götürmüş. Buraya buraya.
Abi sen bunu al. Bunu al.
Ağa, Cangir.
al. Ferit, Ferit gel. Ya.
Ne yapacak?
Gel. Arkadaşlar uzun bir çabanın sonunda mahzen kümesinden gel abi. Buradan erkekler burada kaldılar. Vallahi bunları da buradan aldık. Allah diyorum, Allah'ın ismidir.
Bak.
Takım kart beyazı da aldım. Bir de tepeli çikolatanın da erkeğini de aldım. Normalde bunları vermeyeceğim kuşlardır.
Vallahi ben onları vermem. Bak yumurtada ben vermezdim.
He. Gel abi gel şey şey gel, gel. Üç tane de buradan mahzen kümesinden aldık. Gel abi. Zaten bu beyazlar namlarını duymuştum. Bol seferli uzun metrajlı beyaz kuşlar.
Bunlar hepsi sökü bunlar.
Yani bunu bu tepeli bu tepeli dişinin erkeğidir. Doğru mu abi? Bunlar senin beyazların. Vallahi bunları dedim ki sana.
Bu, bu ben uçurmuşum.
He.
Bunu bak.
Tamam, bunlar damızlık kuşlar. Senin damızlık kuşlarındır.
Ya sök.
Evet.
İşte sök.
Uzun uğraşın sonunda e, kart kümesinden, yani büyük kümesinden üç tane kuş alabildim. Zaten takım beyazı almasaydım buradan gitmezdim. Mümkünatı yok gitmezdim. Bir de bir de arka tepeyi dişinin de erkeğini de aldık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ali Usanmaz abimizin kümesindeyiz. Ee,
Vallahi sen olmasaydı ben bunları vermezdim. Vallahi.
vallahi Allah senden razı olsun abi. Çok teşekkür ederim.
Vallahi geçen sene de geldik, ettiler etmedi, ben vermezdim. Yani ben vermedim onlara.
İnanıyorum abi.
Bak sen geldin zorla yani bunları aldım. Yoksa ben bunları vermezdim.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Beyazlar çok seferli uzun metraj eden kuşlardır.
Aynen aynen. Bunlar garantili.
Zaten garanti, sonsuz garanti.
Yani garantilidir bunlar.
Eyvallah abi. Arkadaşlar Ali Usanmaz abimizin yanından yaklaşık on dokuz tane kuş aldık arkadaşlar. yirmi tane değil, on dokuz tane. Biz zaten uçum kümesine gelen hepsini aldık. Bu kümesten de üç tane damızlık aldık. Dediğim gibi çikolata çift beyazı aldım.
Yukarıda da damızlık var. O kırmızı, tepeli falan, onlar hepsi uçurmuşum, damızlıktır onlar.
Heh. Heh, aynen.
Onlar hepsi hepsi sökük.
Doğrudur. Ali abimizin yanında yılların emeği doksan dört yılından bugüne kadar getirdiği kuşlarını, yani emeklerini aldık. Siz değerli hobidaşlarımız için. Bu güzel kuşlarımız akşam yirmi birde canlı mezatımızda Diyarbakır Cangir Ağa Canlı YouTube kanalında siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Esen kalın, güzel kalın.
Ya ağa bizde kuş bırakmadın Allah peygamber için, yeter artık bırakın.
Mard Abi vallahi geldim yani üstüne alırım.
Bırakın kardeşim ya.
Ha vallahi bunlar bu damızlıkları da aldı.
Yapacak bir şey yok. Burası ana vatan.
Bunları da aldı.
Beyazı da beyazı en sona aldım vallahi.
Ha vallahi.
E kümesi boşalttın, hepsini getir.
İki tane daha onu verse onu alacağım, vermiyor.
Yok o kalsın.
Vallahi versin abi, gel araya gir.
<laughs> Yok yok yeter yeter.
Vallahi gel araya gir.
Yok vallahi yeter.
Lan bırakmadım vallahi bırakmadım.
Yeter yeter.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Ben gittiğim yerde alırım abi. Teşekkür ediyorum bu arada.
Güle güle kullan.
Esen kalın, güzel kalın. Yine diyorum.
Alan kişi de hayrini görsün. Allah bunlar
İki tane daha var. Abi vallahi bak bak kamera sesimiz gibi değil.
yeter yeter.
Yemin ederim bak kardeşim dinle.
Yeter yeter. Yeter. Yeter kapat.
Bir şey olmaz.
Su.
Arkadaşlar ısrar ediyorum, fazla kırmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın.
Kur'an'ıma sana bir şey söyleyeyim, kuşun kararını almışsın ha.
Esen kalın. Vallahi kuşun kralını almışım.
<laughs>
Ha vallahi kuşun kralını almışım ha.
Ha vallahi.
Ben almasaydım buradan senin sabrın gelmezdi. Bu patlıcan erkeği almasaydım ha, sabrım gelmezdi.
E tamam işte ha, aynı sana dedim götür.
Sağ olasın.
Allah'ına demedim, ona demedim götür.
Vallahi söyledin ama bak yine diyorum. Ben e, YouTube kanalımızdaki takipçilerim için götürüyorum. Yemin ederim bak.
E tamam kardeşim, yine demrindedir ha vallahi.
Baş tacı, teşekkür ederim sana. Çok sağ olasın. Sen uçur, başlat, biz gelip onu çekelim kameraya. Biz de bizim takipçiler hepsi görsünler.
Başımla beraber.
Başım ağrısın abi. Arkadaşlar bu güzel kuşlarımız Ali Usanmaz abimizin doksan dört yılından bugüne kadar getirdiği damar kuşlarıyla siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Diyarbakır Canlı Mezat CANGiR AĞA kanalından siz değerli hobidaşlarımız takip edin. Bu adamın kuşlarını alın. Yılların eskidemediği beyazları aldım. Yanlış anlamayın. İnanın zorla aldım.
Abi bu beyaza, özellikle beyaza iyi baksınlar.
Diyorum.
Yani bu beyaz var ya, yavruları tutsun.
Bol seferli uzun metrajlı.
Yarım metre, yarım metreye kadar iniyorlar. Yarım metre.
Biz de kendimizce beyaz meraklısıyız. Ali abi sana söz. Vallahi bak beni kırmadın. Bu kuşun değeri vermese var ya, ben senin adına besleyeceğim bu iki kuşu.
Vallahi bunlar bu yarım metreye iniyor. Bu yarım metre onun yavruları.
Kaç metre gidiyorlar?
Bunlar on iki on beş metreye gidiyor bunlar.
Ne on iki on beşe bilerek az söyleme söyleme abi.
Ya ben sen uçur, sen yavruları, sen yavruları bir uçur gör.
Söyle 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 kaç ne kadar uzun gittiğini söyle abi söyle. Sen söyle değil mi on iki on beş metre he? Ne kadar uzun gittiğini söyle söyle abi. Söyle sen. Çekinme söyle. Arkadaşlar sözümüze itimat eden, sözümüzü müteber kılan Ali abinin kuşlarını alsın değerlendirsin. Diyorum, başka da bir şey demiyorum. Esen kalın, güzel kalın. Allah'a emanetsiniz.